Oğuz Kağan, ne yapıyorsun? Temizlik mi yapıyorsun? Ha? Nerede bezlerin? Hadi sil anneciğim oraları. Aferin sana. Aferin sana. Arada çal. Hadi sil oraları. Oraları sil hadi anneciğim. Hadi nasıl temizliyoruz biz? Aferin. Hadi kitapları da sil. Kitapları da sil. Temizle kitapları. Nerede kitaplar? Evet, biraz ondan sıkalım. Hadi biraz su yap. Hadi anneciğim bezle sil. Bak buraları bezle sil. Heh, bezin nerede? Al bezini. Hadi bezini al. Al bezini yerden. Bak yere düşmüş bezlerin. Al. Heh, evet heh. Hadi al. Sil bakayım oraları. Aferin sana. Evet evet aferin. Bir tanesiyle silsen yeter. İkisini de mi kullanıyorsun? Evet. Hadi biraz da kitaplarını temizle. Oralar ıslak kalmasın. Bak ben buralara su yaptım. Hadi buraları silelim, getir. Bak burada sular varmış. Getir silelim biraz. Hadi sil bakayım. Evet fış fış yaptık biraz. Fış fış yaptık. Aferin aferin. Biz hep temizleriz değil mi anneciğim? Çok seviyor oğlum benim temizlik yapmayı. Evet, önce süpürdük, sonra da temizledik. Tamam, gitarımızı da silelim hadi. Gitarımız da toz olmuş buraları böyle. Peki tamam, sen sil. Peki. Sen sil anneciğim. Ne oldu? Ellerimizi nasıl yıkayacağız? Ellerimizi nasıl yıkayalım? Ellerimiz de kirlendi mi? Hı? Oğuz Kağan, sen ellerini nasıl yıkıyorsun? Hadi onu açma. Hadi bakayım, sildin mi? Bitti mi işin? Toplayalım mı artık? O açılmıyormuş oğlum. Hadi toplayalım. Ver bezleri götürelim artık. Bitti mi işimiz? Hı?
Bitti mi anneciğim? Süpürdün mü? Sildin mi? Ay bir de onunla sil. Hı. Peki buraları da sileceğim mi? Buraları da silelim mi? Buraları da silelim mi? Hı. Biraz da buraları silelim hadi. Aferin sana. <laughs> Bırak sen kapıyı, kapıyı bırak. Hadi gel. Hı. Bitmedi mi oğlum temizliğin? Hani bezlerin nerede? Hı? Bezlerinle iyice parlat parlat. Parlat tertemiz olsun. Ver bana bir tane bezi. Ben de sileyim buraları. Nerede bezlerin? Kapıyı bırak anneciğim, kapıyı bırak gel. Gel. Düştü mü oğlum, kaldır. Ha. Aferin. Onu da sil, onu da sil. Oyuncakların da pis olmuş. Sil anneciğim hadi. Sil oyuncaklarını da. Arada müzik dinliyorsun ha? Sen çalabiliyor musun onu? Hı? Hadi biraz da gitar çal. Hadi biraz da gitar çalalım. Hadi gitar çal bakayım. Sıkıştı mı? Getir açalım. Getir açayım. Ver bakalım. Açılmaz ki bu. Bu böyle buradan pış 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 yapıyoruz.
Böyle yapalım. Bak. Kapanmış mı bu? Hadi sil. Sil anneciğim. Fıs fıs yaptım ben oraya. Hadi sil bezle. Hadi bezle sil. Fıs fıs yaptım. Hadi bak. Fıs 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 yaptım. Hı. Hadi sil, gitarın üstüne fıs yaptım. Ver bana bezi. Bezi bana ver. Kurumadan silelim. Bak ben siliyorum. <laughs> Bitti. Temizliğimiz bitti.